Yetişmeyecek ya. Zamanın yeterli değil.
Yaz bitene kadar planlar yetişmeyecek.
Daha iyi yapmalıydım. Bitmeyecek. Daha iyi bir geçiş yapabilirdim. Daha güzelini çekebilirdim ya.
Artık kafamızın içinde çalkalanan, sürekli yankı yapan bu seslere bir dur demenin vakti geldi.
Yetişemeyeceksin.
Yaşamın her anında bizi takip eden bu sesler artık kendi benliğimizi ortaya koymamızı iyice zorlaştırıyor. Birçok ses var kafamda. İdeallere doğru giden birçok insan sizler gibi bunları yaşadığına eminim. Ben şu an bu videoda sizi berrak bir zihne davet ediyorum. Bir faul olmuş mesela. Önce futboldan örnek vermek istiyorum. Topu kullanacaksın. Fakat acaba iyi vurabilir miyim? Şu futbolcu gelse nasıl vurur? Bu gelse nasıl yapar? Şu arkadaşım bana kızar mı? Antrenör ne der? Gerçekten topu iyi vurabilir miyim? Halbuki arkadaşlar daha maç o noktaya gelmeden, daha siz o sabah uyanıp işte takım otobüsüyle birlikte futbol sahasına gitmeden sizin o topu orada vurup vuramayacağınız kesinleşmiş olmalı. Daha önce yaptığınız antrenmanlarla, kendi psikolojik güçlüğünüzle, o maçta o an verebileceğiniz kararla sizin o anki hamleniz aslında bellidir. Sadece benim burada dikkat etmek istediğim, dikkat çekmek istediğim alan zihnimizdeki ses karmaşıklığı. Bir örnek daha vermek istiyorum. Bir yolda ilerliyorsunuz. Benim gibi mesela bu yıl birçok hedefim vardı yapmak istediğim. Bunlardan çok bahsetmeyeceğim. Fakat takdir edersiniz ki hayat akışında her şey istediğimiz gibi gitmiyor, ilerlemiyor. Farklı sebeplerden ötürü odur, budur, şudur derken video çekmek olsun, diğer hedeflerim olsun çok sekteye uğradı. Ve bu çalışmalarımı durdurduktan sonra aslında sürekli aklımda şu soru vardı. Acaba yapabilecek misin? Acaba yapabilecek miyim? Bugün de yapmadım. Bugün de işte şu enstrümanın başına gitmedim, şu kitabı açmadım, okumadım, şu sporu yapmadım diye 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 aslında bir miktar zihnim şuraya evrildiğini fark ettim. Tamam, ben bunları sorguluyorum ama ben bunları zaten yapabilseydim yapardım o an. Şimdi bunun temelinde ben öz saygının yattığını da düşünüyorum. Yani kişi kendine saygı duyuyorsa zaten bu konuda bellidir yani. Bir gün bunu yapamamışsındır, bir şey olmuştur. Öbür gün tüm gücünle belki geceye geç yatmış olsan bile sabah kalkıp bunu yapmaya devam edersin. Bugün kendime ben bu öz saygıyı gösterebilecek miyim? Bugün dopamin bağımlılığından kurtulup, bugün kendime duyduğum saygısızlıktan kurtulup bu masanın başına geçebilecek miyim? Artık her ne yapmaya çalışıyorsam, her hangi yolun başına çıkmaya çalışmışsam bu sefer bu yolun başına çıkabilecek miyim? Biraz felsefik <laughs> bir video olma yolunda ilerliyor. Biraz daha toparlamak istiyorum konuyu. Toplumun, ailenin, arkadaşların, içimizdeki başarısız çocuğun bize sürekli fısıldadığı acaba, acaba, acaba veya işte you're not good enough, Ayroh'un dediği gibi.
Destroy the voice saying you're not ready, you're not good enough, you don't deserve better.
Diye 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 kendimize söylediğimiz bu sesleri biraz susturma çabasındayım artık. Ve bugün sizlerle birlikte bunu daha fazla çok derine inmeden, daha tam bir felsefik videoya çevirmeden bunu artık çözüm aşamalarına geçmek istiyorum. Aslında ben bu sesleri bir nevi bir kulaklığa benzetiyorum arkadaşlar. Videonun başında gördüğünüz gibi. Bizim şu an farkındalığımızı arttırdığımız bir durumda bu seslerin bize dışarıdan geldiğini veya içimizde yatan bazı psikolojik sorunlardan ötürü olabilir. Dediğim gibi kendimiz büyüttüğümüz bazı, işte kartopu örneği verdim ya, büyüyen, çığa dönüşen bir kartopu verdim ya. Kendimize söylediğimiz, harekete geçmediğimiz için büyüttüğümüz bu kartopuların başımıza verdiğimiz bu sesten, bu ses karmaşıklığından kurtulmak için diyorum ki biz farkındalığımızı arttırmalıyız. Tamam. Bugün başarısız bir gündü. Dün ondan daha kötüydü ama yarın böyle olmamalı. Spora başlamak için pazartesiyi bekleyenler aslında genelde bugün başlayamayanlar oluyor. Ve biz de aslında içimizdeki bu sesleri durdurmak için ilk adımı atmalıyız. İlk adımı atıp bir sonraki için daha çok çabalamalıyız. Şimdi bazı şeyler artık çok net arkadaşlar. Bir sefa istiyorsan bir cefayı çekmelisin. Şu an başarılı olan bir sürü insana bakın. Hiçbirini böyle sadece düşünerek veya plan yaparak bu yerlere geldiğini göremezsiniz. Biz aslında, kendimden örnek vereyim. Siz de bu videoyu açtıysanız, hala dinliyorsanız sizde de bununla ilgili bazı kanıtlar vardır, buna eminim. Az önce de dediğim gibi o güne kadar yaptığın antrenmanlar, hazırlıklar o topu senin orada kullanıp kullanmamanın zaten kararını veriyor. Sen yeteri kadar antrenmanını yapmışsan, psikolojin o kadar işte seyircinin önünde o topa vurmaya yeterliyse sen o an o topa vuruyorsun zaten. Kendini hazır görsen de görmesen de. O zamana kadar kendini çoktan inşa etmiş oluyorsun zaten. Onun için sizden ve kendimden isteğim bu plan yapma aşamasına bir son verelim artık. Denize girmişsiniz ve açılmışsınız. Uzakta kıyıda insanlar görüyorsunuz. Birkaç tane kafa. Belki diğer kıyıda gemi, belki uçsuz bucaksız bir deniz. Ve o denizin ortasında boğuluyorsunuz. Fakat sen yüzme biliyorsun. Oraya kadar sen bir uçaktan drop olarak düşmedin. Oraya kadar sen ışınlanmadın. Oraya kadar sen yüzdün. Neden orada boğuluyorsun ki? Neden orada bir kafanı çıkarıp bir dinlenmiyorsun ki? Bir gökyüzünü izleyip bir şu suyun içerisinde böyle dalga sesleri olur ya, böyle boğuk bir dalga sesi. Neden bu seslere hala izin veriyorsunuz ki? Bir çıkın abi o sudan. Bir o suyun yüzeyine bir çıkın. Bir nefesinizi alın, bir dinlenin. Bir yere kadar geldik. Oraya kadar geldiysen sen zaten bazı şeyleri başarmışsın demektir. Bazı şeyleri yolunda götürüyorsun demektir. He.
Demek ki çok da yetersiz değilsin. Hedeflerinden biraz uzaklaşmış olabilirsin. Bu noktada biraz yalnız kalman gerekebilir. Bu noktada artık bir köşeye çekilip ben ne yapıyorum? Ben nereye düştüm? Ben niye sürekli bir dertten, bir sıkıntıdan, bir stresten kurtulmak için bir dopaminin peşinden koşuyorum? Neden sürekli kaydırıyorum? Neden sürekli arkadaşlarla orada buradayım? Neden gezmelerdeyim? Neden köşe bucak oyun oynamaya çalışıyorum? Bir dur abi, bir dur, bir sakin ol. Bir düşün, bir bak. Tamam. Tamam, denizin ortasında boğuluyorsun ama yukarı çıkmaman için hiçbir sebep yok. Yukarı çıkıp dinlenip belki geri dönmen için, belki karşı kıyıya kadar gitmen için tek sebep sensin. Şu kafandaki sesler var ya, şu kafanda çalkalanan sesler var ya, sen yeterli değilsin, başaramayacaksın. Artık sana bu karşı kıyıyı göstermeyen, hedeflerini göremediğin bu bulunduğun konum var ya, oradan bir çık, oradan bir kafanı çıkar, bir etrafına bak. He. İsteğin bu değilse, başka kişilerin, başka insanların hayalinin peşinden koşuyorsan, tamam, tekrar kıyıya geri dönebilirsin. Fakat o denizin içinde kaybolmuşsan ve boğuluyorsan, bu çağrım sana. Kendini yavaşça denize bırak ve gökyüzünü seyret. Unutma ki her gecenin bir sabahı vardır. Güneşi göremiyorsun diye bir daha göremeyeceğin anlamına gelmez. O yüzden güzel insan, kendi önünden çekil.